Evet arkadaşlar, ne yapalım? Bu derste de web sitemizin alanı için bir nasıl alınıyor onunla ilgili ne yapalım? Bir bilgi verelim. Şimdi web siteleri alan adları veya web sitenizin adres adı alındıktan sonra web sitemizin yine aynı site üzerinden arkadaşlar web sitemizin dosyalarının, yani web projemize ait dosyalarının barındırabileceğimiz web alanlarına ihtiyacımız vardır. Bunu da yine ben şurada alastr.com üzerinden veya isim tescil veya Natro veya arkadaşlar hosting gibi bu işlemler için herhangi bir arkadaşlar web sitenizi kullanarak, firma sitelerini kullanarak domain ve hosting alabilirsiniz. Örneğin ben domain web sitemizin adresini aldım. Şimdi hosting alanlarına bakalım. Bakın burada sınırsız hosting, cPanel'ini kullanan reseller hosting, işte ekonomik hosting, işte kurumsal, SEO hosting gibi veya arkadaşlar burada siz herhangi bir hosting üzerine geldiğinizde işte Windows bireysel hosting, işte Windows reseller hosting, Windows kurumsal hosting, bir de Linux hosting. Siz ilk başta arkadaşlar hangi hosting alanını alacaksanız onunla ilgili arkadaşlar hangi Windows mu, Linux hosting mi, hangisini kullanacaksanız ona karar vereceksiniz. Örneğin diyelim ki siz Windows işletim sistemi altında çalışan işte ASP.NET kullanacaksanız web sitenizi, web projenizi bu platformda oluşturmuşsanız haliyle bir Windows bireysel veya Windows kurumsal hosting alabilirsiniz. Ama siz işte PHP gibi arkadaşlar bir dille yazmışsanız sizin web sitenizi işte barındıran, yayınını yapan Linux hosting'e ihtiyacınız varsa burada da Linux hosting tercihini yapıyoruz. Diyelim ki biz arkadaşlar ne yaptık? İşte Windows tabanlı bir web projesi geliştirdik. Yani Windows'un desteklediği, Windows Hosting'den desteklediği bir platformda geliştirdik. Örneğin bu örnek olarak Visual Studio'da C Sharp'ı kullandınız. Bir web sitesi tasarladınız, projesi tasarladınız. Bunu arkadaşlar Windows hostinglerde ancak yayınlayabilirsiniz. Buradan arkadaşlar o zaman biz bireyselse Windows bireysel hosting kısmına değinelim. Bakın tıkladım sevgili arkadaşlar. Bunun için de sizin alacağınız pakete göre ayrı bir ücret vermeniz gerekir. 6 aylık, yıllık, 2 yıllık, 5 yıllık, 10 yıllık durumunuza göre ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kullanabiliyorsunuz. Bakın burada işte Pico Hosting diyor arkadaşlar. İşte aylık 0.93 dolar.
Bunun özellikleri nelerdir? Bir domain barındırabiliyorsunuz. Yani bir web sitesi alanı. İşte web sitenizin ismi yıldıztilbeeserleri.com ise sadece o domaini barındırabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bunun boyutu 1 GB SS disk hafıza alanı veriyor sevgili arkadaşlar. Yani sizin diyelim ki projenizi attınız, sonra resimler yüklendi. Boyutu arkadaşlar 1 GB'ı geçerse artık sizin ne olur? Hafıza hakkınız bitmiş olur. Web sitenizde de ne olur arkadaşlar? Yeni bir dosya yüklenirken hatayla karşılaşacaksınız. Çünkü sizin sonucunuz 1 GB desteği veriyor. İşte 10 GB web trafiği veriyor arkadaşlar. Yani 10 GB'a kadar bir web trafiği veriyor. İşte e-postayı limitsiz e-posta, bir tane de subdomain yani alt alan hakkı size veriyor. Bu ne demek arkadaşlar? Şöyle örneğin www.kilis.edu.tr bizim domain barındırma adresimiz. Bunun altında da işte www işte w söylemini teknik tbmyo nokta kilis.edu.tr'de bir subdomain'dir. Siz ikinci işte eğitim fakültesi .kilis.edu.tr oluşturmak isterseniz bu fiyatta aldığınız şu Pico Hosting için bunu kullanamazsınız arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar Mega Hosting için ne diyor? Aylık arkadaşlar 2.88 dolar bir ücret verirseniz bakın 3 domain bu sefer barındırabiliyorsunuz bu fiyata. 3 domain nedir? İşte kilis.edu.tr, çukurova.edu.tr, işte dicle.edu.tr. Bu şekilde 3 tane ana domain adresi barındırabilirsiniz. İşte bunun disk boyutu bakın arkadaşlar. Fiyat 3 katına çıktığında size 3 GB disk veriyor. Limitsiz trafik veriyor. Yine limitsiz e-posta, bunda da 10 tane subdomain oluşturuyor. Giga Hosting'e geldiğimizde işte aylık 4.24 dolar verirseniz size 5 domain barındırma. Bakın limitsiz SS disk arkadaşlar, yani hafıza veriyor. Siz eğer siteniz sürekli resimler yükleniyor, videolar yükleniyor arkadaşlar, trafik yüksekse bunu seçeceksiniz arkadaşlar. Daha da arkadaşlar domain fazla barındırmak istiyorsanız bunu da seçebilirsiniz. Şimdilik bu fazlasıyla işimizi görecektir. Bunu arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Şuradan Satın al. Buna karar verdiniz. Satın al dediğinizde ne olacak? Satın alma alanına geçeceksiniz. Yani hangi domaine bağlı bunu kullanacaksınız? Mesela biz yıldıztilbeeserleri.com için kullanacaksanız bunu kullan diyoruz. Ya da yeni bir domain kaydetmek istiyorsanız burada yeni bir domain alanı giriyorsunuz veya mevcut bir alanınız varsa ona bağlamak istiyorsanız da mevcut domain alanınızı buraya yazıp arkadaşlar ekletiyorsunuz. Biz sepetimdeki domaini kullan diyoruz. Kullan dediğimde ne olacak arkadaşlar? Bakalım. Devam ediyor. Bakın kullandım. Nereye geldi? Arkadaşlar ödeme bölümüne geldi. Biz daha önce yıldıztilbeeserleri.com kısmı için ne yaptık? Yaklaşık KDV ile birlikte 11,5 dolar bir ücret verdik arkadaşlar. Şimdi alan adımız için buradan bakın bir yıllık siz bu giga alanı için bakın Windows limitsiz hosting giga alanı için yıllık alırsanız bize toplamda 63.59 dolara geliyor. Bu da bugünkü güncel kurla bir üzerinden 1231 TL 74 kuruşa geliyor. İstersen şurada 6 aylık dediğinizde sevgili arkadaşlar 650 TL 06 kuruşa, işte 3 aylık alırsanız ne olacaktır? Bu fiyatlar değişecektir. 3 yıllık mesela aldığımızda ise 3989 TL 89 kuruş vereceğiz. İlgili arkadaşlar zaman süresini seçtikten sonra buradan örneğin ben yıllık diyorum. Yıllık kısmını seçtim. Devam et dediğimde ne olacak arkadaşlar? İşte burada SSL sertifika seçimi isterseniz, yani siz daha doğrusu şöyle diyelim, web sitelerinizde şeyi kullanacaksanız şayet işte kredi kartı gibi işlemler falan, işte şifreler falan gibi kullanacaksanız sizin SSL sertifikaya ihtiyacınız olacak. Çünkü bu sertifikanın olmadığı herhangi bir web sitesine bankalar sanal POS vermeyecektir. Kontrol edip vermeyecektir. Bir de işlemleriniz güvenli olması açısından bu SSL sertifikasına ihtiyacımız var. İstiyorsanız arkadaşlar işte yıllık 5.45 49 dolar gibi çok fazla olmayan bir rakama yıllık olarak arkadaşlar ne yapabilirsiniz? İsteyebilirsiniz. İsterseniz satın al dersiniz. İstemiyorsanız da arkadaşlar şu aşamada SSL istemiyorum ve ücretsiz SSL kullanacağım deyip arkadaşlar devam ediyorsunuz. Diyelim ki biz istemiyoruz. Şöyle dedik arkadaşlar, artık ne olacak? Ödeme bölümüne geçecektir. İşte nedir?
Alan adımız, kullandığımız kısım, vereceğimiz toplam ücret arkadaşlar ne oldu? 1460 TL 11 kuruş oldu. Dolar bazında da 75 dolar nokta 38 işte şey oldu arkadaşlar, küsuratı oldu. Devam et dediğinizde arkadaşlar ne olacaktır? Artık buradan web sitenize sevgili arkadaşlar kullanıcı adı, şifreniz, kaydınız varsa girersiniz. Yoksa da yine burada hesabınız yoksa yeni bir kayıt açıp hesap oluşturup bu hesap bilgilerine girdikten sonra işte ödemeyi havale, EFT, kredi kartı ne şekilde yapacaksanız ödemenizi yaptıktan sonra hem web alanınıza ait arkadaşlar, yani web projenizi barındıracağınız alanı satın almış olursunuz. Evet arkadaşlar, bir web alanı nasıl alınır onu da bu dersimizde görmüş olduk.